En sadakanın en faziletlisi içinde düşmanlık besleyen akrabaya verilen sadakadır. Buyurun. İslam sadece öğretmek değil ki. Bakın biz akraba yapılanı değerlendirmese irtibatı kesiyoruz. Ama Peygamberimiz ne buyuruyor? İçinde düşmanlık besleyene verilendir buyuruyor. Demek ki yani insanları eritmenin yolu ve yöntemi bu. Verici olmak. Alıcı değil, verici olmak. O Allah içinde yaptığınız zaman var ya, insanların kafasında öyle bir inkılap vücuda getiriyor ki, siz binlerce ilim adamıyla yoğun bir eğitim verseniz o etkiyi sağlayamazsınız. Şimdi güzel kardeşlerim, Allah katında sadakaların en değerlisi fakirin gücü nispetinde verebildiği sadakadır. Mümine selam vermek de sadakadır. Bir Müslümana tebessumuke fi vec'i ehike sadakatun buyuruyor Peygamberimiz. Mümine tebessüm etmen de bir sadakadır. Gönlüm arzu ediyor ama bu konuda anlatılacaklar çok. Bir tebessüm yok mu? Bir tebessüm bir insanı hayır kaynağı haline getirebilir. Hayır kaynağı haline gelebilen büyük fedakarlıklar yapabilir. O fedakarlıklara muhatap olan insanlar daha büyük hayırlara zemin hazırlayabilir. Tebessüm deyip geçmeyelim. Yaşadığımız dünyamızda Allah'tan koptukça insanlar garip, yalnız, manen yetim, ilgiye muhtaç, alakaya muhtaç. Çocuklarımız zannederler ki hep biz ilgiye muhtacız. Hayır. Babalar da muhtaç. Dedeler de muhtaç. Nineler de muhtaç. İnsan ilgiye muhtaç varlıktır.